Benim burada bir kill çıkartmam lazım. Buradan ayak açmam lazım.
In this bitch with West, yeah. J A A A S N T.
Ben oraya saplar mıyım?
We ain't got talk, baby. I just wanna fuck from the 704. All my niggas real tough, like, what it do? She blowing on my phone like, bitch, who is you?
Bekle bekle bekle.
Hey, don't got a bag down shirt, not a boo, but I got a couple hoes, I can switch it up too. Hit from the back, she like, damn, go ooh, but I had to get a B, cause a nigga couldn't pull like.
Vallahi kanalı kapattım koyayım.
What the fuck? Goddamn job, you don't even give a fuck. I ain't never pressed no nigga, never stressed. Yeah, she got a couple bodies, but she said that I'm the best. Hey, one hit, no jumper, gotta walk with a vest. Cause niggas really hating, saying they the ones next. Went to the crib, smoked it up with Rico. Pack from the essays, free El Chop.
Ya sikerim senin gibi oyunu!
Damn, huh, huh, huh. Bitch ass boy, you
Ya Helal kanka.
Senin ta ananı avradını.
Flash çekeceğim.
Hook, tax for a gram. Damn, pussy nigga, do you know who I am? Hey, we ain't gotta talk, baby. I just wanna fuck from the 704.
Lan dur.
Ananı sik.
Ya.
Box box box. Check.
Flash and TP.
Lan çıkmıyor bu.
Oh shit. Here we go again.
One more market.
That noise you hear at night when you're home alone. All this shit in my head, yeah, you don't wanna know. On your knees, begging for your life. I'm a 44 till you die. Now you're gone, knife cutting straight to the fucking bone. Head full of
You wanna go B?
Don't know what the fuck they for. Guns and bitches, but you know the devil can't fucking overdose. Darkness taking over all the souls, the look of terror on the faces of the bastards.
Confiscated.
Point the
74 on
Senin ananı bacını söyle.
Merhaba.
2B, 2B, 2. Play off
Middle match.
Evet, sırada SDA ile nasıl tanıştığımı anlattığım bölüm var. Gelin sizi 7 yıl öncesine götüreyim. Dolar 3 TL, ben 12 yaşında bir velet ve SDA, o zamanki ismi Sesi Değişik Adam, daha 100 abone. O zamanlar velet başımda intro yapılacak kanal arıyordum. Ve Murat abi GF'nin bir videosuna 100 abone üstü herkese ücretsiz intro yapılır diye bir yorum atmıştım. Ve bilin bakalım bu yoruma kim cevap verdi? Eğer SDA'nın en eski videolarından olan şu videoya gidip bakarsanız SDA'ya hazırladığım ilk introyu görebilirsiniz. Evet, farkındayım, dünyanın en iyi introsu değil ama senenin 2016 ve benim 12 yaşında olduğumu düşünürseniz bence gayet yeterli bir intro. Bir saniye, ben doğru mu duydum?
Intromu yapan kanala yani Can Polat'a çok teşekkür ederim. Çok güzel bir intro olmuştu arkadaşlar.
<clears throat> Her neyse, sonrasında tabii ki de bunu birden
Lose your mind.
Bugün hip hop için kaldır eli. Bizde star yok, kulak parçalar punchlarım, dinle stereo. Beni korkutmaz 15'li gangster boy.
Ha bu arada bu videonun altına gidip, ki başlık çok iyi, intro yapan kişinin kanalına tıkladığınızda intro kanalımın son halini görebilirsiniz. Bu hesap YouTube'un spam, aldatıcı uygulamaları ve yanıltıcı içerik politikasını... Oğlum lan ben 12 yaşında çocuğum, ne yapmış olabilirim bu yıl?
Ağlama hadi oyna.
Sonra gün geldi, SDA 1500 aboneye ulaştı ve benden bir ricada bulundu. Intro çekilişi. Şimdi siz diyorsunuz bundan bize ne? Ama arkadaşlar bu çekilişin sonuçlarında SDA benim kanalımı tanıtıyor.
Silver FX tire Can Polat.
Oğlum <laughs> o profil fotoğrafı ne amına koyayım?
Anılar, anılar.
Ha bu arada sağ altta görebileceğiniz üzere Silver Game adlı oyun kanalım vardı benim. Ve o zaman eski rezil videolarımı gezerken bununla karşılaştım.
Yanında kimse yok. Sedat'ı çağıracaktım fakat götün oynuyormuş.
SDA ile videom olabilirmiş ama götü donduğu için böyle bir video olamamış.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya.
Son olarak SDA YouTube kanalının 3. senesine ulaştığında hazırladığı videoya bir yorum atmıştım. Eğer biraz aşağı inerseniz biraz göreceğiniz üzere biz de unutulduk be abi. Biz de unutulduk. Ve evet, bunlar SDA ile son görüşmelerimizdi. Çünkü onun yaşadığı problemler ve benim yaşadığım problemler sonucunda bir daha denk gelemedik. Ta ki Valorant'ta aynı oyuna düşene kadar.
Burada mıydı o da?
Ya Resulallah, sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz.
Sanki bahçedeki tavuğu çağırıyor it oğlu.
Evet arkadaşlar, bu videodaki Cypher benim. Hatta şöyle bir yorum atmıştım bu videoyu gördüğümde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Biliyorum Yoru'yu SD'ye kadar iyi oynayamadım ama kendisi bu eski takipçisine, eski introcusuna belki de ders vermek ister. Sonuçta böyle demedi mi?
Sizin kafanızda iki tane soru işareti var. 1. Yoru nedir? 2. Nasıl oynanır? Yoru'yu bana öğretmeyin. Tamam? Ha, öğrenmek istiyorsanız size numaramı versinler. Gelin öğreteyim.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.